Saygıdeğer katılımcılar, belediyemizin ihalesini açmış bulunduğu iki bin yirmi dört Taksim bir milyon dört yüz kırk altı bin yedi yüz doksan üç ihale kayıt numaralı akaryakıt ürünleri alınması işi. İhalemize teklif veren istekli sayısı iki, sıra numarasına göre okuyorum. Birinci sıradaki istekli Aydoğanlar Otomotiv Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. İkinci sıradaki istekli Mevlana Petrol Ürünleri Turizm Taşımacılık Pazarlama İnşaat Ticaret Limited Şirketi. İşimizin yaklaşık maliyeti iki yüz on dört milyon dokuz yüz kırk altı bin beş yüz Türk Lirası. Tekrar ediyorum, iki yüz on dört milyon dokuz yüz kırk altı bin beş yüz Türk Lirası. İhalemiz elektronik ihale olması nedeniyle teklifleri e-kapı üzerinden açacağız. Birinci sıradaki istekli Aydoğanlar Otomotiv Sanayi Ticaret Anonim Şirketi. Teklifini okuyorum. iki yüz on iki milyon yüz on iki bin altı yüz elli Türk Lirası. Tekrar ediyorum. iki yüz on iki milyon yüz on iki bin altı yüz elli Türk Lirası. İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı altı milyon üç yüz altmış üç bin üç yüz yetmiş dokuz Türk Lirası elli kuruş. İstekli altı milyon dokuz yüz bin T L tutarında on sıfır üç iki bin yirmi beş tarihine kadar geçerli olan elektronik geçici teminat sunmuştur. İkinci sıradaki istekli Mevlana Petrol Ürünleri Turizm Taşımacılık Pazarlama İnşaat Ticaret Limited Şirketi. Teklifini okuyorum. iki yüz on altı milyon iki yüz altmış iki bin Türk Lirası. Tekrar ediyorum. iki yüz on altı milyon iki yüz altmış iki bin Türk Lirası. İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı altı milyon dört yüz seksen yedi bin sekiz yüz altmış Türk Lirası. İstekli yedi milyon T L tutarında yirmi beş sıfır iki iki bin yirmi beş tarihine kadar geçerli olan elektronik geçici teminat sunmuştur. Gerekli değerlendirme komisyonca tamamlandıktan sonra kesinleşen ihale kararı e-kapı üzerinden isteklilere bildirilecektir. Katılım için teşekkür ederim.